Şimdi göster bakayım bana. Hangi hasta Alya Hanım'ı hapse gönderecek? Haydi bir göreyim.
Yonca Hastanesi'nde yaşanan bir olayla ilgili geldik.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Boran ölsün, Cihan ve Alya rahat bir nefes alsın. Ortalık durulsun diyenler yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kaya Zerrin'in hamile olduğunu ve çocuğun babası olduğunu öğrenecektir. Demir'in düşmanları Zerrin'i kaçıracaktır. Ecmel ile Sadakat arasında büyük çatışma başlayacaktır. Demir ve Ecmel adamları Zerrin'i bulmaya çalışacaklar. Kaya plakayı alacak ve araştırmaya başlayacaktır. Alya ve Cihan aşkı hiçbir zaman bitmeyecektir. Sadakat Alya ve Cihan'a inat uzaklaşmaları için şikayetçi olacak, iftira atacaktır ve Alya'nın suçsuz olduğu ortaya çıkacaktır. Hemşire her şey itiraf edecek, Cihan annesinin gözyaşına bakmayacak, Sadakat'in Mine öldürdü diye şikayette bulunacak ve Sadakat hapse girecektir.